Bir zamanlar, uzak bir köyde yaşayan Ali adında bir çocuk vardı. Ali, nehir kenarında oynamayı çok severdi. Bir gün, nehir boyunca yürürken parlayan bir taş fark etti. Taşın üzerindeki ışık o kadar büyüleyiciydi ki, Ali hemen taşı eline aldı. O anda taşın üzerinde küçük, zarif yazılar belirdi. "Beni her gece suya bırak, dileklerin gerçek olsun." Ali, her gece taşı nehre bırakıp bir dilek tutmaya başladı. İlk dileği, köydeki yaşlı büyükannesinin iyileşmesiydi. Ertesi gün büyükannesi yeniden sağlığına kavuştu. Ali'nin diğer dilekleri de birer birer gerçekleşti. Köydeki herkes bolluk içinde yaşamaya başladı. Tarlalar bereketlendi ve Ali'nin arkadaşları da mutlulukla doldu. Fakat bir gün, Ali nehrin kenarında başka bir çocukla karşılaştı. Çocuk ona sihirli taşın gerçek gücünün paylaşmak ve iyilik yapmak olduğunu söyledi. O günden sonra Ali, taşın gücünü yalnızca kendisi için değil, başkalarının mutluluğu için de kullanmaya başladı. Nehir kenarındaki sihirli taş, Ali sayesinde bütün köyü bir araya getiren bir mutluluk kaynağı oldu.